Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Deprem bölgesindeki öğrencilerimize özel canlı yayınımızda bugün sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf ve on birinci sınıf öğrencilerimiz, yani lise öğrencilerimizle birlikte deprem bölgesindeki öğrencilerimize ve depremden etkilenmiş, şu anda evlerinde hocam ne olacak diye bizlere yüzlerce binlerce yorum geldi. Bu öğrencilerimiz için çok değerli bir akademisyen hocamızla, Sayın Doktor Özlem Şener hocamızla, psikolojik danışman rehberlik akademisyenlerinden hocamız, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk hocam.
Ayağınıza sağlık hocam.
Sağ olun.
Ee, gerçekten öncelikle geçmiş olsun Türkiye'm diye başlayalım yine yayınımıza. Şu anda kalbimizde, e, aklımızda, o bölgede, her e, duamızda, her yaptığımızda orayı düşünüyoruz. Bir kez daha Kahramanmaraş, Adıyaman, Şanlıurfa, Adana, Kilis, Diyarbakır, Hatay, Osmaniye, Gaziantep, Malatya şehirlerimizde ve ilçelerinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa diliyoruz. E, hocam öncelikle tekrar hoş geldiniz Özlem Hocam. Ee, öğrencilerimizin sorularını cevaplayacağız.
Hoş bulduk.
Ben burada elçi olarak öğrencilerimizden gelen soruları sizlere e, yönelteceğim. Sizler travmatoloji alanında e, uzmansınız değil mi hocam?
Evet, e, psikolojik travmalar üzerine ve sonrasında yaşanan kayıp ve yas üzerine çalışıyorum.
Çok sağ olun hocam. Ee, öğrencilerimiz genellikle bize attığı yorumlarda hani hocam endişelerimiz devam ediyor, hocam korkuyoruz, hocam motivasyonumuz düştü şeklinde yorumlar atıyorlar. Tabii bu arada e, aynı zamanda sınavla alakalı Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yaptı. E, dedi ki işte birinci dönem konuları e, olacak üniversite sınavında dedi. Ama tabii bizi şu anda izleyen öğrencilerimizin çoğunluğu hani ne L G S ne de e, üniversite sınavına bu sene girmeyecek olan öğrenciler. E, ama tabii onlardan da birçok yorum geliyor.
Hı hı.
Biz hatta o yorumlardan bazılarını burada paylaşalım dedik. Hani hocam artık videolar gelsin, okullarımız yıkıldı, biz uzaktan eğitimle destek almak istiyoruz diye. Tabii biz milli yas dolayısıyla ve şu anda aklımız tamamen o bölgede olduğu için e, video desteğimizi, video yayınlarımızı bir dönem durdurmuştuk. Derslerle alakalı en azından. Ama psikolojik destek, e, rehberlik videolarımız yayındaydı. E, yavaş yavaş ders videolarımıza da başlayacağız. Ama öncesinde bugün yine sizin gibi değerli akademisyenlere öğrencilerimizin sorularını yönelterek onlara destek olmanızı istiyoruz hocam. Tekrar teşekkür ederiz.
Evet.
Şimdi ben hemen e, arkadaşlar eğer yorum sayfasını açarlarsa direkt öğrencilerimizin sorularıyla başlamak istiyorum Sayın Hocam.
Hı hı. Evet. Tabii ki.
Ee, evet, geçmiş olsun Türkiye'm diyor öğrencilerimiz. Ee, hocam bir öğrencimizin konuşmasıyla başlayalım. E, ismini kullanmamış, kullanmıyor demiş. Psikolojimiz bitti, ders düşünemiyorum demiş. Esasında psikolojimiz battı, ders düşünemiyorum demiş. Hatta bu öğrencimizin yorumunu da ekrana yansıtmaya çalışalım, İsmini kullanmadan.
Hı hı.
Ama genel olarak bu öğrencimizin söylediği yorum gerçekten hepimiz için, bütün öğrencilerimiz için geçerli. E, neler söylemek istersiniz hocam? Psikolojimiz düzelecek mi? Ne olacak?
Evet. E, öncelikle Hepimize gerçekten büyük büyük geçmiş olsun diyorum ama dediğimiz zaman geçmiyor tabii ki. Tüm Türkiye olarak çok büyük yastayız. Ee, hepimize büyük şifa diliyorum. Özellikle depremi birebir yaşayanlar olarak. Şimdi bu süreçte galiba biz ne yaşıyoruzu çok merak ediyoruz. Yaşadığım ne, bana ne oluyor, bedenime ne oluyor yu, e, hepimiz merak ediyoruz. Ve zaten üniversiteye hazırlanmak ayrıca başlı başına bir e, stres e, yarattığı için tahminimce şu an o stresiniz double seviyeye ulaşmış olabilir. E, birebir depremzede e, olan öğrencilerimizin yaşadığı duruma travma olarak e, isimlen, isim veriyoruz, isimlendiriyoruz. Peki biz birebir depremi yaşamamış olarak, yaşamamışlar olarak e, ne oluyor? Buna da ikincil travma yaşayanlar diyoruz. Yani bizler de, yani tüm Türkiye aslında şu an travmatize olmuş durumda. Peki travma ne? Belki bunu biraz bahsetmeliyiz. E, travma dediğimiz zaman ne anlamalıyız? E, anormal bir duruma verilen normal bir tepki. E peki bundan ne anlayacağız? Ben bunun için küçük bir düzenek hazırladım. İlkel olabilir belki ama küçük bir düzenek hazırladım.
Teşekkürler hocam.
Şöyle bir şey. Ne demek? Tabii ki. Şimdi bunu böyle yaptığım zaman bir daha görelim. E, iki gergi arasındaki e, teli ya da işte e, lastiği gerdiğim ve bıraktığım zaman görüyorsunuz değil mi? Sallanmayı ve neredeyse lastik iki tane gözüküyor.
Evet hocam. Evet.
Bu ne anlama geliyor şimdi? Bizler e, bizim e, bu lastiğin biz olduğunu düşünün ve bu iki gergi arasındaki yapılan bu etkinin de deprem olduğunu düşünün. Bu sarsıntı sadece yeryüzünde olmadı. Bizim bedenimizde ve ruhumuzda da bir sarsıntı, bir deprem oldu ve bu deprem etkisi bizde bu etkiyi yaratıyor. Yani ruh ve beden bütünlüğümüz sarsılıyor. Yani kısmi geçici olarak bozuluyor. Bu bozulduğu zaman ne oluyor? Yememiz değişiyor, uyumamız değişiyor, kabuslar görebiliyoruz. Biz de sürekli sallanıyormuşuz gibi oluyoruz. Bu travma sürecinde de oluyor. İkinci travma geçiren bireylerde de olabiliyor. Büyük bir korku, yani normal bir korku bizim için, kaygı bizim için gereklidir. Normal günlük hayatımızı devam ettirebilmek ve güvenliğimizi devam ettirebilmek için. Şimdi ne oldu? Bizim güvenlik algımız kökten sarsıldı. Güvende değiliz. Şimdi özellikle deprem yaşayanlarda güvenlik kaygısı temelli sarsıldı ve şimdi siz öğrenciler olarak bu bahsettiğim duruma verdiğiniz tepkilerle ilgili ya da işte vücudunuzda olup bitenlerle ilgili e, ne olacak şimdi diye merak ediyor olabilirsiniz. E, bunlar zamanla e, acımız değişmeyecek. Acının büyüklüğü hep aynı kalabilir. Ama bizim bu acıya verdiğimiz tepki zamanla değişmeye başlayacak.
Her zaman travma sonrası bir bozulma meydana gelmez. Travma sonrası büyüme de meydana gelebilir ve şu an bunu anlamak çok mümkün değil aslında. Kabul etmek çok mümkün değil ama şu an yapacağımız şey şok evresi diyoruz biz buna.
Evet hocam.
Azalmasını sağlamak. Bu şokun azalmasını sağlamak. Ne yapabilirim azalmak için? Çok küçücük bir şey verebilir miyim acaba öğrencilere kendileriyle ilgili?
Tabii ki hocam, buyurun.
Ee, olduğunuz yerlerde ister birincil travma ister ikincil travma yaşamış olun ve lütfen kendinizle ilgili e, beden algılarınıza dikkat edin ve kendinizi sakinleştirici, düşüncelerinizi, duygularınızı sakinleştirici egzersizler yapabilirsiniz. Eylem hayat kurtarır. Yani durmak, sürekli düşünmek, sürekli negatif düşüncelerin zihninizde uçuşmasına izin vermek değil de bunun tersi şekilde e, bir hale gelmek için ellerinizi oturduğunuz yerde koltuğa tutabilirsiniz ve tuttuğunuz koltuğa, koltukla temas ettiğinizi hissedin. Ayaklarınızı tabana değdirin. Tabana değdiğinizi, değdiğiniz yeri, ayaklarınızı hissedin. Buradayım ve güvendeyim. Buradayım ve güvendeyim duygusu. Çünkü şu anda hepimizin tüm Türkiye olarak yeniden güvenlik duygusunun artması lazım. Ee, yeniden sağlanması lazım. Vücudunuzda olan her şey şu an normal. Ee, ve bu ne kadar sürecek? Ee, işte bu mesela az önce gösterdiğim lastik gergisindeki bu e, titreşim e, bir hafta, şok evresi dediğimiz o titreşim bir hafta devam eder.
Titreşim.
Ondan sonraki süreçte de bir aya kadar e, bunun devam etmesini biz bekleriz. Anormal değil bunlar. Vücudunuzun verdiği tepki ama duyumsamalarınıza bakın. Ne olabilir? Fiziksel olarak karnınız ağrıyabilir, diyare olabilirsiniz, kabız olabilirsiniz. İşte e, mideniz yanmaya başlayabilir, beyninizde, zihninizde karıncalanma olabilir, çok sık terliyor olabilirsiniz, aşırı birden üşümeye geçebilirsiniz. Mesela benim hafta sonu e, böyle geçti gerçekten ve şu anda da hasta oldum.
Evet hocam.
Yani aslında üşütüyoruz ama bir yandan da vücudumuz çok üzüldüğü, dengesiz bir e, duygu durumuna hızlı bir giriş çıkış olduğu için e, bu tip duru, duygu durumları e, anormal değil bu süreçte, normal diyebilirim şu an için bu soruya.
Geçmiş olsun hocam. Hocam bir başka sorumuz var.
Hı hı.
Öncelikle yorumlarınız için çok teşekkür ederiz hocam. E, Zonguldaklı altmış yedi isimli bir öğrencimiz demiş ki hocam sekiz gecedir uyuyamadım deprem yüzünden, ne yapmam lazım demiş. Uykusuzluk birçoğumuzda var hocam.
Evet.
Hani hem üzüntüden dolayı uyuyamıyoruz, oradaki deprem bölgesindeki arkadaşlarımızı, vatandaşlarımızı düşünüyoruz. Hem de endişeden dolayı uyuyamayabiliyoruz. İster sağlam binada olalım, istersek e, herhangi başka binada olalım. Bununla alakalı bizlere nasıl telkinler verebilirsiniz hocam?
Hı hı. Yani şimdi Uyuyamamak çoğu kişide var ya da uyuyorsun, çok kesik uyuyorsun. Gecenin bir vakti çat diye uyanıyorsun. Çünkü e, maalesef gece en böyle e, şey anda oldu deprem.
Evet.
Uykunun ortasında. İnsanlar yarın kalkıp hayatlarına devam etmek üzere yattılar ve kalkamadılar. Bu çok büyük bir acı. Kimisi için, kimisi e, güvenli diye düşündüğü ev başına yıkıldı ve sadece aile, yani evlerini kaybetmekle kalmadılar, ailelerini kaybedenler oldu ve bizim hepimiz buna doğal bir tepki veriyoruz ve şu an benim önerim, ders çalışmakla ilgili büyük bir endişe yaşamayın. Elbette çalışacaksınız. Ama şu an vücudunuzun o titreşimin normale dönmesi için kendinize izin verin. Bir yere gidin, yardım edin mesela. Ne bileyim işte yakınınızda bir yerlerde yardım kuruluşları muhakkak vardır. İnsan yardım ettikçe, yani ben birini şifalandırdığım zaman veya şifalandırıcı bir şey yaptığım zaman bu beni içsel olarak huzurlu kılar ve o huzur benim yeniden bir sürede olsa bedenen de yorulacağım için, e, zihnen de bir parça rahatlayacağım için uyuma e, duygumu getirecektir ya da uyuma ihtiyacımı karşılamamı sağlayacaktır diyebilirim şu an için.
Teşekkürler hocam. Ee, dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf öğrencilerimiz şu anda canlı yayında.
Hı hı.
Ee, bazı öğrencilerimiz mesela Ali Gov isimli bir öğrencimiz diyor ki arkadaşlarım Hatay'dan gittiler. Sadece ben kaldım, ne yapacağım bilmiyorum. Onlar gibi. Ee, yani bazı öğrencilerimiz hala deprem bölgesindeler Sayın Özlem Hocam. Ve e, orada tabii ki artçılar devam edebiliyor.
Evet.
Hala sarsıntılar devam edebiliyor ve en önemlisi de e, endişe devam ediyor. Oradaki öğrencilerimiz için nasıl bir tavsiyeniz olabilir Sayın Hocam?
Evet, e, iki gün önce Adıyaman'dan bir aile e, aradı beni, bir öğrencim vasıtasıyla. İşte annesi, babası ve kardeşleri e, maalesef göçük altından e, cansız çıkarıldılar. Ona bunu nasıl, e, hepimize umarım e, rahmet olsun e, kaybolan, e, giden insanlara ve ailelere.
Allah rahmet eylesin.
E, e, ona nasıl e, onların e, ölümlerini deklare edeceğiz, nasıl ifade edeceğiz bunu diye aramışlardı. Sonra o ailenin de üniversite hazırlanan bir kızları var ve onunla da konuşmamı istediler. Bir yirmi dakika falan telefonda konuştuk onunla.
Evet.
Böyle heyecanlı heyecanlı anlatıyor, şunları yaşadım, şöyle oldu, kaygılı kaygılı diyeyim daha doğrusu. Negatif bir e, heyecan bu, bazen olumlu heyecanımız da var biliyorsunuz. Ee, Ben dedi şu an hiç ders çalışamadım bir haftadır ve çok endişeleniyorum ne olacağıyla ilgili ve çalışamıyorum da zaten dedi.
Ona da e, yapabilecekleriyle ilgili ufak tefek bilgiler verdim. İşte kuzeniyle daha yakın temasta olması, e, kitaplarının olup olmadığını, e, işte mesela bana göre bu konularda konuşmak, ifade edebilmek, benimle konuşmuş olması bile onun için rahatlatıcı bir e, durumdu. E, bu tip durumlarda da sevdiğiniz, güvendiğiniz, konuşmaya ihtiyaç duyduğunuz ve konuşursanız rahatlayacağınız insanlarla etkileşime geçmenizi tavsiye ediyorum. Artı yaşıtlarınız ve sizin gibi üniversiteye hazırlananlar varsa, aslında biz şimdi bir psikoeğitim, e, psikososyal destek ekibi e, oluşturduk üniversitemizde. E, oradan da destek alabilirsiniz sizler de. Bize başvurabilirsiniz. E, bölümümüzde kariyer üzerine e, çalışan profesörlerimiz de var iki tane. E, zaten burası bu desteği size zaten verdiği için de ben de buradayım ayrıca.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun.
Evet. E, birileriyle konuşmak, sosyalleşmek, akranlarınız ne yapıyor'yu paylaşmak size çok iyi geliyor. Çünkü sizi en iyi anlayan sizin akranınız olduğu için paylaşın lütfen. Ve içinizde tutmayın o korkularınızı, kaygılarınızı. İhtiyaç duyuyorsanız ama buna ve konuşmak istiyorsanız bunu yakın hissettiğiniz biriyle konuşun. Benim de geçmişte çok ağır bir geçirdiğim, yıkıcı bir dönemim olmuştu mesela. O dönemde açık söyleyeyim, ne, nedir beni iyileştiren? Anneme söylemiştim. Dedim ki ben yatayım kucağında, sen benim saçımı okşa, beni sev, hiçbir şey sorma. Hiçbir şey istemiyordum başka. Ve o beni günlerce böyle seve seve ben o duygudan çıkmıştım. Şimdi siz kendi bedeninize sorun, neye ihtiyacınız var hakikaten? Benim ona konuşmaktan ziyade o anda öyle bir şeye ihtiyacım vardı. Sonra kalktım, sonra konuştum. Ama sakinleştiren şeyler bunlar. Neden annem? Çünkü güven duygusunu ondan alıyordum. Yani etrafınızda kim varsa güven duyduğunuz, güven ilişkisi kurabileceğinize inandığınız bu kişilerle sarılabilirsiniz. Eğer görüşme imkanınız varsa, buluşma imkanınız varsa, aynı şekilde deprem bölgesinde olan öğrencilerimiz için de eğer psikodestek ekibi olarak oralardakileri, arkadaşlara da seslenebilirim. Biz gidersek biz de bunu sağlayabiliriz. Öğrencilerin aslında bir araya gelmesi ve bunları paylaşmaya, sosyalleşmeye ihtiyaçları var. O nedenle umarım e, okullar açılır diyorum.
İnşallah. Hocam başka bir öğrencimiz J K J Mada nickname ile katılmış. Hocam deprem bölgesinde olan kişiler tek değil ki herkes etkilendi diyor. Gerçekten deprem bölgesindeki öğrencilerimiz en çok etkilenenler. Onlara bir kez daha çok büyük geçmiş olsun diyoruz.
Hı hı.
Kalbimiz de orada atıyor, aklımız da tamamen orada. Maddi ve manevi bir şekilde her an desteğimiz onlarla. Maddi olarak işte kitap ve eğitim yardımlarımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Manevi olarak da her vakit dualarımızdalar.
Ama bunun haricinde tabii ki deprem bölgesinde olmayan öğrencilerimiz de etkilendiler. Hani onlar için neler söyleyebilirsiniz?
Hı hı.
Onlar nasıl bu endişelerinden e, ve üzüntülerimiz de var tabii ki. Yani depremdeki kaybettiğimiz vatandaşlarımız için, arkadaşlarımız için, akrabalarımız, eşimiz, dostumuz için üzülüyoruz. Onlar hakkında bize neler söyleyebilirsiniz hocam?
Yani aslında benzer şeylerden farklı bir durum söyleyemem. Yani hepimiz için aynı şey geçerli. Yani hepimiz travmatize olduk. Dedik ya, bir grup çok yüksekten e, travmatize oldu ve onların e, sürece dahil olması çok daha uzun zaman alacak ve biz hepsinin yanında olmaya çalışacağız tüm Türkiye olarak. E, ben her zaman hayranım Türklerin bir araya gelip böyle birbirleriyle el kenetlenmeleri, halkın bir bütün olması. Bu bütünlük beni inanılmaz etkilemiştir. Ne zaman bir olay olsa her zaman böyle birlik oldular. Böyle canhıraş bir araya geldik. Biz e, en yaşlı kadın, yani beni çok etkileyen sahneler var mesela.
Evet.
Teyzem bütün hayvanlarını satmış, parasını böyle yumruk yapmış veriyor. Ekmek yapmışlar, Anadolu insanları gönderiyorlar. Yani o yüzden bize bir şey olmaz. Ben siz gençlere ne diyorum? Motivasyonunuzu güncelleyin. Bu ne demek? Şimdi bizim ülkemizde çok büyük bir deprem oldu. Bu sosyoekonomik ve psikolojik olarak çok ciddi bir hasar verdi ülkemize. Ve siz bizim geleceğimizsiniz gençler. Ve siz yeniden inşa edeceksiniz. Yani bu size yük yüklemek değil. Belki de e, çok daha ciddi bir motivasyon aracı bulmak kendinize. Benim daha iyi bir puan almam lazım. Daha iyi bir yere yerleşmem lazım. Ve bu ülkeme dönüp hizmet etmem lazım. Ve bu ülkeyi kalkındırmam lazım. Sadece kendiniz için değil. Yani ben birisi için yaşadığımda e, hayat daha anlamlı. Kendim için değil. O zaman e, egoist bir insan olmaktan, mutsuz bir insan olmaktan öteye gidemem. Ama buraya ben niçin geldim? Ben sizin için geldim.
Evet.
Küçücük de olsa size bir faydam, bir cümlem etki edecekse hayatlarınıza, e, bu, buna bin şükrederim. E, şimdi geçmişte baktığımızda böyle afetler yaşamamış olsalar da bireysel çapta da afetler yaşanabiliyor insanların zihinlerinde, yaşamlarında. E, baktığınızda büyük e, ressamlara, bilim adamlarına, e, ne bileyim sanatçılara e, baktığınızda hep geçmişlerinde çok büyük bir travma vardır aslında ağırlıklı olarak ve onu kağıda dökmüşlerdir, yazıya dökmüşlerdir şairlerse, şarkı yapmışlardır. Yani bizi aslında her zaman hasta etmez. Uzun zaman e, travmatize olmuş ve hasta olarak yaşamak, yaşamayı seçmek zorunda değiliz. Biz buradan çıkmayı da seçebiliriz. Ha ne olacak? Şimdi izin ver kendine. Vücudundaki semptomlara izin ver. Sonra de ki zihin senin zihnin, düşünce senin düşüncen. Dis diyebilirsin ki ben buradan çıkacağım ya.
Kendime bir ülke oluşturacağım, bir amaç oluşturacağım. Ben bu ülkeye şöyle bir şey yapmak istiyorum diyebilirsin. Yani gündemi takip ediyorsunuz hepiniz. Sosyal medya çok canlı kullanılıyor.
Evet.
Artık hiçbirimiz hiçbir şeyden kaçamıyoruz. Ee, o nedenle kendini o maruz kaldığın şeylerden çok iyi bir ideal çıkartabilir, oluşturabilir ve o ideale sarılarak çalışmalarını yeniden organize edebilirsin tahminimce.
Çok çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. Yine öğrencilerimizden benzer sorular geliyor ve çok güzel bir şey değindiniz. Gerçekten de şu anda bizi izleyen öğrencilerimiz dokuz, on, on birinci sınıfta veya diğer sınıflardaki öğrencilerimiz bu ülkenin geleceği olacaklar. Ee, bizlerin eksik yaptığı veyahut da yapamadığı sorumluluklar varsa onlar daha iyisini yaparak, daha sağlam binalar yaparak binaların yıkılmadığı, gönüllerin yıkılmadığı, e, daha güçlü bir ülkeyi e, onlar kuracaklar. Dolayısıyla hani onların e, sorumluluğu var gibi, sanki onlara sorumluluk yüklemişiz gibi duruyor ama esasında bu onlar için de bir motivasyon, bir ödev oluyor.
Evet.
Yani gerçekten insan kendisine bir görev verildiği an bazı sıkıntılarını, bazı üzüntülerini unutabiliyor.
Hı hı.
Ee, şu anda bazı öğrencilerimiz e, tabii ki hani deprem bölgesinde olmayan öğrencilerimiz için söylüyorum. Oturup derslerini tamamen bırakmış, sadece televizyon karşısında e, vakit geçiriyor olabilirler. Ama bazı öğrencilerimiz de yavaş yavaş artık adım adım yeniden bu ülkenin e, inşası için ve bu ülkenin cehaletle savaşına katkıda bulunmak için, cehaletle savaşında e, cehaleti yenmek için derslerine de sıkı sıkı sarılmaları gerekecek. Bizler de zaten öğrencilerimizden gelen yorumlar doğrultusunda yavaş yavaş e, derslerimize başlayacağız. Ama şu anda hala yasımız e, var, hala üzüntülüyüz. Ama zamanla öğrencilerimizin de gelen yorumları nedeniyle e, hem maddi hem manevi olarak e, yaraları sarmak için yeniden cehaletle savaşımıza kaldığımız yerden daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz.
Evet.
Sizin söylediğiniz şey çok doğru. Yani birilerine bir yardım götürdüğünüzde, birilerine bir yardım yaptığınızda, bir şeyler yaptığınızda en azından o anda yaşadığınız travma azalıyor. Çok e, değerli yorumlarınız var hocam. Bir öğrencimin sorusunu hemen almak istiyorum. Marcellus e, isimli bir öğrencimiz diyor ki, tuvalete giderken odamda çalışırken bir şey olacak sanıyorum. Lamba sallanmasa da psikolojik olarak sallanıyor gibi çok korkuyorum. Ne yapabilirim demiş. Buyurun hocam.
Evet, işte az önce başta söylemiştim ya, bir e, oturduğun yerde sandalyeye tutun ama gözlerini kapama. Normalde biz egzersizleri yaparken gözleri kapatırız ama şu anda gözleri kapamak işte ya da yere uzanmak e, çok önerdiğimiz şeyler değil. Zaten depremi tetikleyen e, şeyler e, oluşturur bunlar. O nedenle gözlerin açık, tut sandalyeyi, tuttuğunu hisset. Tutuyorum. Sallanıyor mu sandalye? Hayır. Yere basıyorsun. Yer sallanıyor mu? Hayır. Şu an kendi bedeninin gerçekliğine getir kendini yani. O senin zihninin yanılgısı. Öyle bir şey yok. Her an deprem olmuyor ve biz her an sallanmıyoruz. Evet, doğuda sallandı, artçılar çok fazla oldu ve hala olmaya devam ediyor. Oradakiler için demiyorum bunu ama bunu yapabilirsin. Yani yedi yirmi dört de sallanmıyoruz ama çok büyük bir korku. Bu birincisi.
İkincisi de şu, yani bu ve benzeri egzersizler çok aslında ama en pratik olarak bunu söylüyorum size. Ee, ikinci olarak, hatta üçüncü onu söyleyeyim ama e, öncelikle sosyalleşin. Bu bizi her zaman kurtaran bir şey. Paylaştığın zaman daha gerçekliğe tutunuyorsun. Daha gerçekle yeniden bağ kuruyorsun. Bak bizim güvenlik algımız sarsıldı. Ee, ve güvenlik algısından sonra bağlarım koptu. Güvendiğim evim yok oldu. Kimimiz için güvendiğim ailem yok oldu. Ya sabah benim bir rutinim vardı. Kalkıyordum, gözlerimi ovuşturuyordum, tuvaletime gidiyordum. Dişlerimi fırçalıyordum, aynada bakıyordum. Uyanamadım, gidiyordum, bir daha yatıyordum mesela. Yok artık bunlar. Bu çok çok can yakıcı bir şey ve bu hemen olmayacak buradan kalkmamız. Depremzede olanlar için, birincil travmatize olanlar için. E, bu ülkenin çok büyük bir e, halk desteği var. Yani ülke desteğimiz de zaten e, devam ediyor. E, psikososyal olarak e, tüm halkın arkasındayız. Yani yeniden toparlanmak, yeniden güçlenmek için şu an güç sarsıntısı var. Psikolojik ve fizyolojik olarak. E, ama sizler e, yani ikinci travmatize olan bireylerde gerçeklikle yeniden e, bağlanma. Yani hayatla yeniden bağlanma. Şimdi az önce tekrar bunu gösteriyorum. Ya benim gerçeklikle bağlantım koptu.
Evet.
Nasıl şey yapayım? Bir de zihinde korpus callosum diye incecik bir zar var. Sağ ve sol lob arasında bilgiyi iletir ve sözel e, alanımız tamamen bloke oluyor böyle bir durumda. Yani kullanılmaz hale geliyor. Ve ben sadece bedensel algılarımı şey yapabiliyorum. Şimdi bunun bir süresi olduğu gibi lastiğin kendine gelme, yani bir bütün haline yeniden iki lastik gibi gözükmeyip tek haline gelme, beden ve ruhun da tekrar bir araya gelip bütünleşme ve gerçekle yeniden bağlanmak için zamana ihtiyacı var. Lütfen kendinize iki hafta en az süre verin. Şu an biz bir haftasını bitirdik.
Evet hocam.
Bir hafta daha zaman verin. Yani üniversite sınavı kaçmıyor. Emin olun kazanacaksınız. Çoğunuz iyi yerlere yerleşeceksiniz. Ben buna inanıyorum. Ama yeter ki kendinize bu bir, bir hafta daha zaman verin ve ki normalde e, ilk travmanın o şok etkisinden atlatmak işte üç gün, bir hafta e, ve iki hafta, bir ay, bir aya kadar semptomlar devam edebilir. Bu kişinin e, psikolojik sağlamlığına, baş etmesine, kişiliğine göre değişir. Sen e, Ayşe gibi olmak zorunda değilsin.
Evet.
Ahmet de senin gibi olmak zorunda değil. Herkesin baş etme süreci, süresi, şekli birbirinden farklıdır. Kendine zaman ver. Etrafında ne var baş edebilmeni kolaylaştıracak? Bunları bul ve kendine e, yönelt.
E, son bir soru daha alalım hocam.
Hı hı.
E, sonrasında zaten kampüs kanallarımızda ortak canlı yayınımız var. Üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerimiz için.
Hı hı.
Ayberk Baştaş isimli bir öğrencimiz diyor ki, hocam genellikle psikolojik olarak kendimi ve çevremi hep motive eden, e, iyi gelen bir insanım. Ancak Elazığ'da yaşıyorum. üç deprem gördüm. Başkalarını geçtim, kendime bile iyi gelemiyorum. Ne yapabilirim demiş. Yani öğrencimiz gerçekten çok e, sıkıntısını çok güzel izah etmiş.
Evet.
E, hem bu şu anda bizi izlemiş olan dokuz, on, on birinci sınıf öğrencilerimize hem de genel olarak böyle hem bu öğrencimize bir e, son bir cümle söyleyebilirsiniz hocam. Sonrasında diğer canlı yayınımıza yine devam edeceğiz tabii ki.
Evet. Tabii öğrencimizin e, hani ilk şeyi üniversiteye çalışmak veya ders çalışmak da değil. Sadece kendime bile iyi gelmiyorum. Çünkü neden biliyor musun? E, on kat daha yüksek desibelde bir yerden çarpma oldu. Yani ne kadar yüksekse sarsıntı, senin vücudundaki meydana gelen sarsıntı da o denli yüksek. Ve bunun da durulması o denli e, zaman alacak. Kendine izin ver. Başta da dediğim gibi lütfen e, katıl. Sosyal etkinliğe, kuruluşlara katıl, yardım et. E, ya da birilerine iyi gelmeye çalış. Bu sana iyi gelecek tahminimce.
Çok teşekkürler hocam. Ee, özetle e, öğrencilerimizin bu süreci zamanla atlatabileceklerini söylüyorsunuz. Bir şeyleri yaparak, bir şeylere yardım ederek, e, sosyalleşerek e, ve kendilerini rahatlatan şeyleri yaparak bu süreci zamanla atlatabileceklerini söylüyorsunuz. Ağzınıza sağlık hocam. Arkadaşlar şimdi kampüs kanallarımızda, yani on ikinci sınıf öğrencilerimizle e, söz verdiğimiz e, canlı yayına geçiyoruz. İsteyen arkadaşlar orada yine sorularını bize yöneltebilirler. E, öncelikle tekrar tüm deprem bölgesindeki e, vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Diğer yayınlarımız devam edecek arkadaşlar. Zaten sizlerden gelen yorumlar çok değerli. Bir an önce derslerimize geçmek istiyoruz hocam dediğinizi duyuyoruz. E, bu rehberlik videolarımız devam edecek. Sonrasında da inşallah derslerimize sıkı sıkıya sarılacağız ve derslerimizi başaracağız arkadaşlar. Dersler hiç korkutmasın sizi. Onların hepsini bizler, hocalarınız okullarında, bizler burada sizlere çok güzel anlatırız. Şu anda yaralarımızı sarma zamanı, toparlanma zamanı. Sonrasında da cehaletle savaşımız olanca hızıyla, olanca gücüyle devam edecek. Eskisinden daha fazla yanınızda olacağız. Daha fazla ders anlatacağız. Daha fazla canlı yayınlar yapacağız. Hiç endişelenmeyin arkadaşlar. Ee, şimdi yaralarımızı sarma zamanı, dua zamanı şimdi. Ee, diğer canlı yayınımıza görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın inşallah.